Beckham yukarı Makele'yi gördü. Gelin Beckham açtı ortayı. Lan oğlum video sunmayı özlemişim lan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün PES Mobile oynuyoruz. Bir haftadır oynamıyorum ben bu oyunu. Klasmanımı da zaten görüyorsunuz. Hatta bu sezon hiç oynamadım diyebilirim. Çünkü bildiğiniz gibi kanal çalındı, onu alalım derken vesaire hiçbir şekilde oyunlarda giremedik. Ve PES Mobile'de çok fazla özledik. Hocam PES Mobile'in eFootball Mobile,
Neydi lan bu oyunun adı?
eFootball 22 Mobile'in son günlerinde ve girdik hocam oyuna. Elimizden geleni yapacağız. 23 geliyormuş. 23'te neler geleceğini gördük hocam. Epic diye bir kart türü gelecekmiş. Sarı böyle altınsı bir kart. Legendary'lerden iyi. 2021'in ikon kartları gibi ve çok önemli özellikler varmış. Epic'ler için top açılımı yapabiliriz. Ve Sneijder'le Seedorf geliyormuş. Inter'le Milan'la sözleşme imzalamışlar. Ayrıyeten Alexander Arnold, bir de bir tane daha oyuncu vardı. Unuttum. Onunla bir partnerlik imzalamışlar hocam. Ve partnerlik imzaladıkları içinde onların da Messi gibi, Neymar gibi premium paketleri gelecekmiş. Bunlardan bahsediyoruz. İki çubuk neyse yeter bize. eFootball 23'te gelecekler. Şu an belli olanlar bunlar. Ne tür değişiklikler olacak hiçbir şekilde söylemiyorlar ve Epic kartlar beni heyecanlandırmadı değil. Çünkü bunlar bildiğiniz gibi bir tık çöp olmuştu. O Epic kartlar konular gibi olabilir. Top açılımı yapabiliriz. Ama isteğimize oyunda o oyuncuya çıkarmaya yönelik bize ne versin abi? Ne versin?
Minecraft versin kardeşim. Para yatırmayalım. İşimiz gücümüz var.
Buraya da Nedved'i aldık. Ya hadi buraya da Messi alalım. Yok lan Beckham oynasın lan. İkinci yarı alırız abi. Rakibin kadrosuna da bakalım. Kanka videoyu beğen, kanala abone ol, bildirimleri aç bak. Biz buraya yeni gelmedik, geri geldik hocam. Çok fazla mesaj attınız, yorum yaptınız. Çok teşekkür ederim. Hazard, Depay ve Ronaldo üçlüsü var. Goat Ronaldo neler yaşadı bu süreçte. Gerçekten problemli bir dönem geçirdiğini söyleyebiliriz. United'da hiç iyi gitmiyor. Mourinho'nun bir sözü var. Benim hayatımdaki en büyük başarılardan biri United'ı Premier Lig ikincisi yapmamdı diye. Sanırım bu bir tık daha doğru olmuş olabiliyor. Gerçekten hani şöyle söyleyeyim.
Zor abi.
United Lig ikincisi yapmak gerçekten zor diyoruz. Ve maçımız hocam Antep'i artık bırakalım. Başka takıma da geçelim. Antep bırakacağım diyorum, sonra bir şey oluyor, Antep'ten gene devam ediyorum. Antep bırakamadık. Uzun zaman sonra oyunumuza başlıyoruz hocam. Özledim lan. Ne olursa olsun PES oynamayı özledim abi. Şöyle seri başlayalım. Seri oynayalım. Patrick Vieira'dan Makele'ye. Yukarı Roberto Carlos'u gördü. Carlos. Nedved el uzattı. Nedved sola çekmek istedik. Geldi. Direkt aldı ama Patrick Vieira güzel müdahale. Abi. Şöyle Nedved'den bir plase yerden vurdu. Sert vurdu. Harika vurdu. İmkansız vurdu. Mükemmel vurdu.
Erkeğim benim.
Hala skor 0-0. Dakikalar 6 ama bilemedik 7 hocam. Şimdi Roberto Carlos Ronaldo'nun yanından kafayı da vurdu.
Özlemişim lan şaka maka. Ama şu bacağımın arasından geçmesinden özlemişim. Goretzka'yı aldı. Şimdi abi bak Oliver Kahn, Cafu indik aşağı. Burada David Beckham'ı gördük. David Beckham. Patrick Vieira'ya doğru. Patrick Vieira yukarı oynadım. Çünkü topu kaybedecektim oynamasaydım. Yine kaybettim. O zaman keşke oynamasaydım. Yine Cafu, Vieira. Şöyle Puyol'u gördü. Puyol'dan Makele'ye. Makele. Puyol. Beckham var. Şurada Carlos. Verkaç yaptırdım. Carlos'ta kaçırdım. Burada Nedved'i kaçırdım. Nedved bomboş gidiyor. Stones önünde. Nedved. Çektim geri. Abi keşke ters ayaklı adam oynatsaydım. Keşke. Beckham var. Aldı Beckham'a. Beckham. Patrick Vieira'yı gördü. Olmadı Beckham'a. Beckham. Yukarı. Makele'yi gördü. Gelişine dudak uçuklatan şut. Güzeliz, harikayız, mükemmeliz hocam. Yargı mod 10 diyoruz. Devam ediyoruz. Hadi bakayım. Yüz orta gol getirir. David Beckham. Vieira vurmak istedi, vuramadı. Makele. Hayır yapma. Makele o kaybedilmez. Cafu yukarı oynadık hocam Roberto Carlos'a. Carlos'tan Beckham ne alaka lan orada? Hala kornerden dolayı orada mı kalmış? Vieira 2-3 kişiyi ezdi. Nedved bıraktı Rummenigge'ye. Rummenigge kastı. Ronaldo vurdu, bir oldu. Kastı yine affetmedi Cristiano Ronaldo. Manyak bir gol. Abi tamam devam. Harikayız. Lan oğlum video sunmayı özlemişim lan. Lan vallahi video sunmayı özlemişim ya. Allah bir daha yaşatmasın abi. David Beckham. Oynadı yukarı Rummenigge'ye. Rummenigge'den Beckham'a. Beckham gidiyor. Beckham. Beckham. Uçuklattı dudağı. O niye geri gitti? Puyol Ronaldo'yu gördü. Ronaldo Rummenigge'ye. O da Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo 2 attı. Cristiano Ronaldo. Suyla başlıyoruz hocam. Yeni sezonumuzda suyla başlıyoruz. Harika işler yapıyoruz. Skor oldu 2. Rakip hala kalemize gelebilmiş bile değil. Hevesli başlıyorum ya, güzel oynuyorum. Rummenigge en aşağıda Beckham'a doğru güzel top. Geçme ihtimali yüksek. Sırt dönük alırım. Oha! O nasıl pas? Akrep vuruşuyla adam pas attı. Beckham. Cafu. Şöyle Beckham'ı gördü. Beckham içeride, Ronaldo Nedved var. Beckham Pique. Peki. Beckham kullan abi. Bir yere gelmeseydi şut çektirirdim de Makelele çok kötü vuruyor ya. Ben geriye doğru oynadım gördünüz. Vieira gördü Rummenigge'yi. Rummenigge Cafu'yu gördü. Cafu'dan Ronaldo'ya. Ay çok güzel vurduydum. Tamam. Stones. Stones abi Beckham var. Aldın o topu. Aldın o topu. Pavel Nedved indirdi Ronaldo'ya doğru, olmadı. Sergio Busquets.
Haydi Ronaldo gidiyor. Adamın da Ronaldo'su. Abi Sülerin savaşı. Sü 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 ver. Son saniyede attı abi. Son saniye. Yapacak bir şey yok kardeşim. Son saniyede ne yaparsan yap, o golü yiyorsun. Ve hocam ilk yarı 2-1 bitti. Rakibin de uçuklatan şutuyla birlikte bizim iki Ronaldo golümüzle birlikte şu an harika maç oluyor ve topla çok üstün oynamışız. Pasımız üstün, şutumuz üstün, kaleye bulan şutumuz üstün, başarılı pasımız üstün. Rakibe sadece 13 tane başarılı pas yaptırmışız. Harika oynuyoruz diyebilirim. O zaman hemen ikinci yarıya çok sıcak elimiz. Elimiz çok sıcak hocam. Devam ediyoruz. Memphis Depay'la oynuyor rakip. Sergio Busquets'le. Oha. Oo, tamam. Garip şeyler oluyor. Burada Rakitic vurursa girer. Kale zaten tehlikedeydi. Ronaldo, Azpilicueta tehlikeli atağı uzaklaştırıyoruz kardeşim. Rummenigge indirirsen güzel olur. Oyuncu değişikliğine gitmek istiyorum. David Beckham. Şöyle bıraktı Rummenigge'ye. Rummenigge David Beckham'ı gördü. David Beckham açtı ortayı. Ronaldo vurdu. Hat-trick. Cristiano Ronaldo attı, 3 oldu. Affetmiyor kral. Ronaldo oğlum bu aralar kötü zaman geçiren bir sen varsın bir ben varım. Farkındayım. Hocam Ronaldo'yu hala oynatacağım. Buraya Haaland'ı alacağım. Beckham orada Beckham oynasın da şuraya Giggs'i alalım abi. Bir tık da ofansifleştirebiliriz aslında. Şöyle. Tamam. Orada doğru ayaklıyı aldım. Belki Ronaldo'yu bir iki orta daha açarız diye bir düşünce var kafamda kardeşim. Ne diyeyim? Özledin mi lan beni? He? Özlemediysen bu videoda 5 tane maç yaparım ha. Otur onları etlemekle uğraş. Bıraktı Iniesta'ya. Iniesta yukarıda Haaland var. Haaland bir daha Iniesta'ya. Abi pasa döndürdüm, geri döndürmedi. Keşke şut iptali yapsaydım. Nedim'in gözü değdi kardeşim. Aman maç yapmasın, aman çok uğraşmasın diye. Gördü Iniesta'yı. Iniesta Ronaldo'ya. Haaland Ronaldo'yu gördü. Ah be. İki aldı. Haydi Hazard alırsınız abi Hazard'dan. Ronaldo geldi. Hazard. Ronaldo bırak, tam bırak. Allah'ından bulsun. Oliver Kahn Remzi Kamalak takımına, Antep şehrine adeta bir hayat öpücüğü bırakıyor. Biraz sallayalım oldu, ne oldu bilmiyorum da bıraktı yani kardeşim. Lütfen bekleyin. Rakip ayarları seçiyor diyor. Peki kardeşim. Seç. Seç anam. İstediğini seç. Allah'ım ne kadar mutluyum. Ne kadar huzurluyum ya Rabbim ya Resulallah. İşte elinizdeki kıymetini bilin. Kaybedince anlıyorsunuz. Ben hepinizin kıymetini, kanalımın kıymetini, şu mikrofonun kıymetini anladım.
Haydi. Ronaldo bir de defansa geldi, uzaklaştırdı. Bugün Trabzon'un kabusu olacağını söylemişti maçtan önce. Demişlerdi ki Kasım ayından beri deplasmanda gol atamıyorsun. Ronaldo demişti ki geldiğimden beri en çok deplasman gol atan futbolcu kim sizce? Bir araştırın demişti. Böyle bir şey var ha. Bir olay var da bunu Trabzon'la alakalı demedi. Bir La Liga maçından sonra mı dedi? Önce mi dedi? Ha, önce dedi. Iniesta Haaland'ı gördü. Erling Haaland. Ah be. Oğlum var ya, Ronaldo'ya 4'ü yazdırayım diye Haaland'ın ne pozisyonlarını harcıyorum. Gerizekalı Beckham'ı gördün mü? Gerizekalı Beckham'ı gördün mü? Hadi. Ya oğlum şu yaptığı iş Beckham iş değil ha. Iniesta bıraktı. Çalım attım. Abi kastı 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 kastı. Vallahi kastı. Kaydık hocam. Puyol taktik faulleri en iyi bilen futbolculardan biri. Ayrıyeten ben geçen bir istatistik okudum. 20. yüzyılda, 21. yüzyılda özür dilerim. 2000 yılından sonra en çok sarı kart kırmızı kart gönderdi. Ramos 1. sırada, 2. sırada Felipe Melo var. 3. sırada Pepe var. Yok, bir tane daha oyuncu vardı. Yok. 2'de Dani Alves, 3'te Melo, 4'te Pepe var. 27 tane kırmızı görmüş, 200 tane sarı görmüş lan manyak psikopat. Hocam Ronaldo 4'e gidiyor. Beckham var. Şöyle Giggs'i gördük. Giggs. Verir misiniz? Beckham var. İnni aşağı hocam Roberto Carlos olur. Roberto Carlos. Giggs'i gördü. Giggs. Carlos'u gördü. Carlos. Açtı orta. Ah be. Bizden biri. Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi kardeşim. Ronaldo çık oradan. Hocam maç 3-1 bitiyor. Alıyoruz maçı. Harika bir maçtı. Çok tatlı, kral gibi, erkek gibi oynadık. Ve Ronaldo Antep formasıyla 20 numarasıyla topu evine götüren adam oldu. Alın diyor. Küfür etmiyor inşallah. Etmez herhalde. Öyle bir adam olduğunu düşünmüyorum. Yani kibar bir adam. Sonuçta Ronaldo dediğiniz adam kibar bir adam. Ve hocam 7 şuta 4 şut, 5 şuta 2 şut, üzerine 1'e 2 kurtarışlar. Pas olarak adama sadece 31 pas yaptırmışız başarılı olarak. Erkek gibi oynamışız. Aslında ikinci yarı biz daha fazla gol atardık. Ama gördüğünüz gibi Ronaldo'nun üstüne oynadım. Ronaldo gol atsın diye uğraştım. Yoksa Haaland falan da atardı. Ama çok tatlı bir maç oldu. Kardeşimin de eline koluna sağlık. Kendisi de gol sevinci izletmedi. Biz de izletmedik. Çok tatlış, minnoş bir maç oldu. Tebrik ederim. Bu kardeşimin adı neydi? Neyse bakarım ona ben kayıt tekrarından. Böyle tatlı bir PES videosuyla da dönüş yapmış olduk. Hadi dedim, bir daha maça girmeyeceğim. Sen sevin. Ve hocam videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.